Seninki döndü abi.
Kim?
Gülay, bir şişe viskiyle odasına kapandı.
Sen burada bekle Kenan, ben bakarım.
Geri döndüm. Ona hediye ettiğim saatimi de geri aldım.
Sana söylemiştim, Hakan mikrobundan hayır gelmez diye. Peki, aranızdaki istiba ne olacak? Hı?
Bütün bağlarımız koptu, mukaveleyi de yırtıyorum, bak!
Gel buraya.
Buyurun efendim.
Ali'ye söyle hemen benim odama gelsin.
Baş üstüne efendim.
Beni istemişsin patron.
Bir parmak hareketiyle elli bin lira kazanmak ister misin?
Kim istemez patron? Nasıl olacak bu iş?
Parmağın bir tetik çekecek ve biri ölecek.
Kim?
Sevgili ortağım Kenan.
Kenan mı?
Evet Kenan. Hakan'ın eski düşmanı, rakibi ve şimdi de komşusu. Kenan esrarengiz bir cinayete kurban giderse, katil de Hakan'ın elbiselerini giymişse, bir de böyle kıymetli suç delili cinayet yerinde bırakılmışsa...
Yaşa be patron! Bir taşla iki kuş vurmuş olacağız.
Kenan mezara, Hakan da hapishaneye.
Ah, anneciğim!
Canım yavrum. Bu akşam bambaşka olmak istiyorum. Senin yüzünden onu çok ihmal ettim.
Babamı çok seviyorsun değil mi anne?
Baban sevilecek insandır yavrum.
Babam neden hala gelmiyor? Saat on oldu.
Belki işi bitmemiştir yavrum. Uykun geldiyse sen yat.
Aa, babacığımı görmeden yatmam. Hadi anneciğim, ne olursun balkonda bekleyelim onu.
Olur yavrum, peki. <laughs>
Aa, bak anne, babamın sevmediği adam geldi. Ne çok parası var değil mi anne?
Evet kızım.
Aa, neden karşı köşke gidiyor?
Bilmem kızım. Belki de baban değildi.
Babam o, babacığımı tanımaz mıyım uzaktan? Aa, anneciğim, babam ne yapıyor, ne yapıyor? Komşuyu mu öldürdü?
Gel içeri girelim yavrum.
Hanımefendi, gidebilir miyim?
Ne olduğunu gördünüz mü? Bir şey görmedik biz. Geç oldu, hadi gidelim. Yavrum benim, biricik yavrum. Hiçbir şey görmedin, hiçbir şey duymadın. Ne demek istediğimi anlıyor musun?
Anlıyorum anneciğim, babamı görmedim, tabanca sesini işitmedim.
Beni seviyorsan kimseye bir şey söylemeyeceğine söz ver.
Söz anneciğim.
Hadi gel seni yatırayım.
Hayır, çok korkuyorum.
Yattınız sandım. Kapıyı onun için çalmadım.
Anneciğim!
Ah! Sahi bugün doğum günümdü. Nice mutlu yıllara Gül Yeşim. İşlerimin çokluğundan doğum günümü unuttum, çok özür dilerim. Geç kalmakla sizin de keyfinizi kaçırdım. İşler kızıştı da. Neden öyle bakıyorsunuz bana? Nen var yavrum? Nesi var Yeşim'in?
Yoruldu herhalde, uykusu geldi, ben onu yatırayım.
Ben savcıyım.
Buyurun efendim.
Rahatsız ettiğim için özür dilerim. Savcılığımız karşı köşkteki cinayet hakkında tahkikat yapıyor. Bu konuda bildiklerinizi anlatır mısınız?
Hiçbir şey bilmiyorum. Ne zaman olmuş?
Dün gece onla on bir arası. Komşunuz silahla öldürülmüş.
Erken yattım ben. Kocam da biraz sonra geldi. Onun için bir şey duymadık.
Kocanız da mı duymadı?
Bilmem, pek sanmıyorum.
Kendisi nerede?
Sabah işine erken gitti.
Adınız ne sizin?
Ayşe.
Sen dün gece neredeydin Ayşe?
Şey efendim...
Müsaadenizle. Söyle, çekinme, açık konuş.
Evden geç çıktım. Beyin gelmesini bekliyorduk.
Evet, devam et, sonra?
Sonra mı? Şey... Hanım çocuğuyla balkondaydı. Yanlarına izin istemeye gittiğim sırada oldu cinayet.
Öyleyse sizin de duymuş olmanız lazımdı.
Bilmiyoruz, biz bir şey görmedik.
Bir dakika. Öldürülen gazinocu Kenan, kocanızın rakibiymiş. Ne diyorsunuz?
Ben kocamın işlerine karışmam efendim.
Pekala, şimdilik evinizden ayrılmayın. Cinayet suçundan sanıksınız. Kendinizi savunmayacak mısınız?
Söyleyeceklerimi söyledim. Suçsuzum. Bu cinayetle hiçbir ilgim yok.
Durum, maktulle olan düşmanlığınız, deliller hep aleyhinize. Ayrıca cinayeti işlerken de görmüşler sizi.
Nasıl olur? İmkansız bu. Ben cinayet falan işlemedim.
Oturun lütfen.
Ama rüya gördülerse bir şey söyleyemem.
Gördüklerinin rüya olup olmadığını kendilerine sorun isterseniz.
Gül, Yeşim! Yavrum benim.
Karımla kızımı çağırmak nezaketini gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Yanlışlığın düzelmesi için görgü şahitlerini bekliyoruz. Yanıldıkları anlaşılınca herhalde sizinle beraber çıkabilirim. Şahitlerin gelmesi uzun sürmez inşallah.
Görgü şahitleri yanınızda.
Bana iftira atmak için yanlış kişiler seçmişsiniz.
İftira ile işimiz yok Hakan Bey. Gördüklerini söyleyecekler o kadar.
Beyefendiye benim katil olmadığımı söylemek için ne bekliyorsunuz Gül, konuşsana!
Biz bir şey görmedik efendim.
Ama hizmetçiniz aksini iddia ediyor. Ayrıca doğruları gizlemek, kocanızı daha zor duruma sokmaktan başka bir işe yaramaz.
Kocam şerefli bir insandır beyefendi.
Kocanızın şerefini değil, gördüklerinizi anlatmanız için çağrıldınız. Sen konuş bakalım Cici Hanım. O gece neler oldu?
Korkma yavrum, anlat gördüklerini. Nasıl olsa suçsuzum ben. Anlat ki temize çıkayım. Neden susuyorsunuz? Susmakla beni suçlu duruma düşürdüğünüzü anlamıyor musunuz? Sen anlat yavrum, söyle. Babanın suçsuz olduğunu söyle. İnanırlar belki senin temiz kalbine.
Beyefendiyi götürebilirsiniz.
Yazıyor, gazinocunun tevkif edildiğini yazıyor.
Versene bir tane yavrum.
Olmaz böyle şey! Hakan insan öldüremez!
Hareket etmeyin Murat Bey, sakin olun. Henüz iyileşmediniz.
En sevdiğim insan zor durumdayken nasıl sakin olabilirim? Elbiselerimi getirin, onu görmem lazım.
Arkadaşlığa saygım vardır ama yaranızın dikişleri daha kapanmadı. Sonra kalbinizi düşünün, çılgınlık bu yaptığınız.
Hayır doktor, çılgınlık değil. Hayatımı zaten ona borçluyum. Lütfen elbiselerimi getirsinler.